Sizlerle video çekiyoruz.
Aleyküm selam arkadaşlar.
Abimle birlikte çekiyoruz. Arkadaşlar like şelalesi bekliyoruz. Eğer like şelalesi olursa on bir abone geliyor. Size iPhone, iPhone on bir geliyor. iPhone on bir. iPhone on değil, iPhone on bir.
iPhone dört.
Kas kalayım ben sizi. Abo.
Kim attı?
Abi senin ağzına sıçayım.
Ege kim attı? Ben de canım gitti.
Arkadaşlar abimi görüyorsanız bana söyleyin. Abim yapıyorsa yorumlara yazın.
Ben yapar mıyım hiç?
Evet yapar, o benim abim. Burada kask var abi, dur işaretleyeyim. İşaretmeli, işaretlemeyi bilmiyorum.
Malzemeler bende diyor.
Malzemeler bende, bende de malzeme. Sende malzeme yok da bende malzeme. Senin ağzına sıçtık, benim ağzıma sıçmadık. Senin dedene sıçtık, bombasına sıçmadık. O Allah. A K M alacağım.
İkimiz
Tamam.
kar doksan sekiz.
Ya bu çok güzel.
Karı Karı vurdun gari.
En sevdiğim silah çıktı ya.
Benim de.
Karı vurdun. Karı vurdun gari.
Benim de sevdiğim sabri.
Alacağım, canım gitti galiba.
Ege adam var. Adam dikkatli. Şehit onbaşı geliyor.
Şeytan ona geliyor.
Şehit onbaşı.
Şeytan.
Nerede? Düşman nerede?
Götünde.
Ege sus. Düşman nerede ya?
Sınırsız.
Aha.
Bakalım.
Bak şurada.
Hele bak, hele bak. Adanaları sanmayız. Ben drop'a gidiyorum abi. Ben attım. Drop'cum seni çok seviyorum biliyor musun? Seni çok özledim. Yok vazgeçtim. Seni sevmiyorum.
Tamam.
Abi, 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 sessiz. Arkadaşlar ölüyoruz.
Az kalıyorduk. Çok pişman olduk buraya gelmemize ama yine de Lak Şelalesi beklediğimiz için kazanıyoruz.
Evet.
Sefer bizim. Şehit onbaşı iş başında.
Arkadaşlar evet ben yaralanıyorum bazen ama yaralansak bile şey yapmayın, aldırmayın. Abim her zaman beni kurtarır. O benim canım abim. Drop drop aldılar galiba, bir bakalım. Evet almış, almamışlar. Yerinde duruyor iyice. Ben de can alıyorum, abim gitsin alsın işte. Bir dahaki drop alırım.
Adamsın.
Alırım abi.
Senden de demedik ki. Bazıları dedik. Bazıları
Arkadaşlar aradan bir dakika geçti. Drop'a gidiyoruz. Silahımı alayım, eğiliyorum şu an. Araba.
Bot. Bot daha gördük. Hemen şu botu öldürdük. Şöyle burayı işaretleyelim. Unutmayak. Yok. Yok, yanlış şeyleri işaretledik. Şöyle. Evet. Burada drop var. Kutu var. Kutu. Kutuyu boş ver. Aha ölüyorum. Canım gidiyor. Bu adam da bot. Bu adam nerede? Adamı gördüm arkadaşlar. Adamların lootunu almak istemiyorum.
Alsana.
Ay bir sen alırsın. Bir tanesi ağacın orada. Ölüyor. Ay. Bu kaçıyor.
Ne oldu?
Evet öldü. Kaçıyordu. Dropta da var.
Ben aldım.
Tamam, başka da var. Silah falan.
sekiz dokuz var. Şöyle adam öldürdüm şurada.
Tamam. Hemen şöyle durum almak istiyorum. Bir bok yokmuş dropta.
Bak, yanlış.
Arkadaşlar Lak şelalesi bekliyoruz. Eğer Lak şelalesi olursa iPhone on bir hediye. altı x buldum arkadaşlar.
Bende altı x var, onu ben bıraktım hatta.
Abisin ya, kral abi neredesin?
Ege niye gelmedin peşimden ya? Araba buldum ben.
Ben de dalın altından atladım. Dalın üstünden yok. Altından iniyorum. Taksi! Taksi!
Benzin var mı sende? Benzin var mı?
Yok. Taksi!
Benzin var.
Taksi! Ay. Taksi kaç iyileştirme? Arabayı bir bak, kaç işte, kaç iyileştirme?
Fark etmez, sana bedava yapıyorum. Haydi.
Yok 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 bedava. Lan aşağı.
Oğlum hadi. Ege seni yakalayacağım.
Huu.
Sıçtı.
Işın babası bu ışın. Tum. Dur abi dur dur. Abi ben durdum.
Ne yaptın Ege? Ne yaptın? Ne yaptın?
Abi.
Ege seninle oynanmaz.
Abi. Abi. Abi.
Hayır, seninle oynanmaz. Niye hatırladın?
Atlama dedi.
Hayır, seninle oynamayacağım.